Serdar Ortaç sosyal medyayı kırıp geçirdi. Serdar Ortaç'ın antrikot yavrusu benzetmesi herkesi şaşkına çevirdi. Karantina döneminde yaptığı paylaşımlarla sık sık adından söz ettiren şarkıcı Serdar Ortaç bir kez daha gündem olmayı başardı.
Bir antrikot yavrusunu görüp kıyamadığı için yememesi kadar.
Kendisi gibi şarkıcı olan sevgilisi Seçil Gür'ün "Beni ne kadar seviyorsun" sorusuna Serdar Ortaç'ın yanıtı olay oldu. 50 yaşındaki popçunun Instagram hesabından yayınladığı video sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. 24 saniyelik videoda Serdar Ortaç otomobilde seyir halindeyken ilk olarak "Beni seviyor musun" sorusuna çok karşılığını veriyor. Ünlü şarkıcı daha sonra ise sevgilisi Seçil Gür'ün "Ne kadar seviyorsun" sorusunu yanıtlıyor. Serdar Ortaç'ın bir süre düşündükten sonra bir aslanın ormanda aylarca aç kalıp bir antrikot yavrusunu görüp kıyamadığı için yememesi kadar ifadelerini kullanıyor. Ortaç'ın antilop yerine antrikot dediği o anlar sosyal medyada binlerce kez paylaşıldı.
Yani öyle işte.
Beni seviyor musun?
Çok.
Ne kadar çok seviyorsun?
Ne kadar çok seviyorum. Bir aslanın ormanda aylarca aç kalıp bir antrikot yavrusunu görüp kıyamadığı için yememesi kadar.
Serdar Ortaç'ın şahsi Instagram hesabından attığı bu story sosyal medyayı birbirine kattı. Ortaç'ın videosunun ardından şarkıcının takipçileri Ortaç'ı yorum yağmuruna tuttu. Bir hayvan olan antilop yerine sığırın kemiğinden çıkarılan et dilimi anlamındaki antrikot kelimesini kullanması sevenleri tarafından espri konusu oldu.
Ormanda aylarca aç kalıp bir antrikot yavrusunu görüp kıyamadığı için yememesi kadar.
Antrikot yavrusu, vay anasına ya. Benim bildiğim antrikotun yavrusu kontrfiledir. Hemen alt tarafında olur, az yağsız olur. Antrikot yavrusu değildir o, bonfile ya da kontrfile yavrusu desek. Serdar Ortaç bir süredir Seçil Gül'le sakin bir birliktelik yaşıyor. Yaptığı paylaşımlarla Instagram'da oldukça ilgi gören şarkıcı daha önce de Caroline Yılmaz'la birlikteydi. Yılmaz en son yeni sevgilisinin yanında kendisine sorulan Serdar Ortaç'la alakalı sorulara "Arkadaşlar şimdi Ramiz Bey'in yanında Serdar'dan konuşmak ne kadar doğru olur? Serdar benim için bir projeydi" şeklinde konuşması gündem olmuştu.